Herkese merhaba, ben Esteworld Altunizade lokasyonundan beslenme ve diyet uzmanı Elif Nida Zafer. Bu videoda size oruç tutarken nelere dikkat etmek gerekiyor bunlardan bahsedeceğim. Oruç tutarken birinci kuralımız tabii ki kişinin sağlığının oruç tutmaya uygun olması. Eğer birinci kuralı gerçekleştiriyorsak önemli olan iftar ve sahur arasındaki dengemiz ve iftar ve sahurda ne yediğimizin önemi. Öncelikle sahuru atlamamak gerekiyor. Sahuru atladığımızda metabolizma yavaşlıyor ve kişi günlük alması gereken vitamin, mineral, protein değerini alamıyor. Sahurda hafif besinler tercih etmek önemli. Örneğin hafif bir kahvaltı, yumurta içeren, peynir içeren ve sağlıklı tam tahıllar içeren bir kahvaltı tüketmek sizi hem tok tutacak hem de almanız gereken vitamin, minerali sağlayacak. İftara hafif başlamak ikinci kuralımız. İftarda çok ağır yemekler yemek, işlenmiş karbonhidratları fazla tüketmek metabolizmanızı yavaşlatacak ve size bir yorgunluk verecektir. İftarda tüm besin gruplarından faydalanmalıyız. Et, tavuk, balık dediğimiz protein grubu, süt grubu, yoğurt, ayran, cacık ve yanına da bir sebze, tam tahıllarla birlikte bütüncül bir besin grubu tercih etmemiz gerekiyor. İftardan sonra ağır tatlılara dikkat edelim. Bana kalırsa meyve tatlıları, hatta hurma tüketebilirsiniz. Hurma kan şekerini dengeleyerek tatlı ihtiyacımızı bastırır. Çok da güzel bir tadı var. Hurmalı fit tatlı tariflerini deneyebilirsiniz. Bu önerilere dikkat ederseniz Ramazan ayını rahat geçirecek, kilo kontrolü sağlayacaksınız. Oruç tutarken kişiye özel bir beslenme programı olması çok önemli. Kişiye özel beslenme programları için Esteworld kliniğimize gelerek beslenme uzmanınızdan destek alabilirsiniz.